Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Çığırdan. Baharın gelmesiyle beraber her yer yeşillendi. Bu gibi durumlarda da koyunlara ne yapmak gerekiyor? Çünkü çok riskli bir dönem bu dönem. Neden? Doğadaki denge değişiyor. Bu insan için de geçerli, koyun için de geçerli. Bitki popülasyonu değişiyor. Bitkilerdeki su oranları değişiyor. Burada koyunu neler etkiliyor arkadaşlar? Şimdi baştan başlayalım. Şimdi sürekli kapalı durdu bu hayvanlar koca kış. Atıyorum kendi sürüleriniz de böyle oldu. Siz direkt bunları doğada su oranı yüksek. Çünkü kuru maddesi yüksek yemlerle bakıyoruz. İşte verebilen samanını veriyor, yemini veriyor, vesairesini veriyor. Ama bu yeşillikle beraber, meraya saldığımız sistemle beraber de bu su oranı yüksek otlamalara dönüyor. Burada ne yapmamız lazım arkadaşlar? Şimdi bu mevsimde de özellikle çiğ çok oluyor toprakta. Bu da hayvanın gerekli sağlık sorunlarıyla alakalı. İşte ağız yaralarıdır, topallamalardır vesairelerdir. Sindirim sisteminde bozukluktur. Bunlara sebebiyet veriyor. Bu gibi geçiş dönemlerinde mutlaka ama mutlaka enterotoksemi aşılarını mutlaka yapın arkadaşlar. İşte bir hafta sonra parazit aşılarını mutlaka yapın arkadaşlar. Ve şimdi mesela bu hayvan böyle yaş otluyor. Gece siz bunları dama soktuğunuzda ya da yatak yerine götürdüğünüzde altları bıcıl bıcıl böyle su, batak her şey olabilir. Bizim yetiştiricilerimizin çoğu da bunu kurutabilmek için saman yayıyorlar arkadaşlar altlarına. Saman malum ülkemizde şu anki mesela dün bir arkadaşımız vardı çiftlikte 50-60 liralardan falan bahsediyorlar. Bunu böyle yapmaktansa arkadaşlar normal ızgaralı yemliklerinizi yemlikler şeylerden damdan çıkarmayın. Ottaki kuru madde yükselene kadar. Yani bu hangi aylar arkadaşlar? Mayıs sonu, Mayıs'ın 15'inden sonra işte Haziran'ın başları gibi. Izgaralara iplerini kesin, birer balya açın. İplerini kesin bırakın arkadaşlar. Çünkü koyun burada koca gün su otladığından dolayı akşam dama geldiğinde mutlaka o samandan karnı acıktığında, çünkü bu ot arkadaşlar %65 su dediğimiz gibi, yani 100 kilo otlaması lazım ki bunun 100 kilonun 65 litresi su, 35 kilogramı kuru madde gibi, yani böyle anlaşılabileceği gibi 65 litre su demek, yani %65'i su demek otladığı otun. 10 kilo otlasa 6,5 kilosu su gibi düşünün. Ve otomatikman çok fazla çişini yapacaktır bu hayvanlar içeride. Bu da batağa sebebiyet olacaktır. Su içmeyi azaltacaklardır. Bunu da yok etmek için abi iplerini kesin, balyaları altına değil önüne koyun. Tamam, samanın herhangi bir besleme değeri yok ama en azından işkembedeki kuru madde miktarını ayarlayabilin. Hem altlarını daha az batak yapacaklardır.
Hem koca damı kurutmak için bir 5-10 tane balya açacağına maddi anlamda 2 tane 3 tane saman balyası açmam bu koyunları idare edecektir. Dediğim gibi arkadaşlar, sabah salarken de bu çiğlikten biraz da az etkilenebilmek için koyunlarınıza biz altyapı deriz. Yani işkembe altyapısı anlamına. İşte bu bir yulaf balyası olabilir. Veya elinizdeki mevcut kuru saman dahi verin. Yani hani bırakın kaliteli ot grubunu. En azından hayvanlarınıza veya çiğin kalkmasını bekleyin. Ha, o zamana kadar biz geç kalıyoruz gibi şeyleriniz, düşünceleriniz varsa ne olursa olsun. Dediğim gibi önlerine birer balya iplerini kesin. Dağıtmanıza, yaymanıza da gerek yok. Koyun onu kendi zaten ufak ufak çekerler. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Bir de bu dönemde koçlandırmaya çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi flashing'i içeride yapıyorsunuz. İşte bahar çıktı, ben bunu meraya da salayım dediğinizde bütün dengeler değiştiği için koçlanmada bozukluklar yaşayacaksınız. Yani o düzeninizi bozmamanız lazım arkadaşlar. Her yer baharda olmuş olsa, her yer çok güzel de olsa iki laktasyon dediğimiz hani 17-21 günde bir daha koçlanır bunlar. Bu da neye tekabül eder? 34 günde 42 güne tekabül eder. Bu arada çok oynamamaya çalışın arkadaşlar. Ya da yapacaksanız da illa kısa bir alan bulun. Koyunları salacağınız. İşte yan taraftaki tarla olabilir, dibiniz olabilir, bağınız, bahçeniz olabilir. Ama normal flashinginize devam ediyorsanız da ona mutlaka devam edin arkadaşlar. Yani onu bozmayın. Öbür türlü koyunlarınız koçlanmada tutanlar bozacaktır. Koça gelenler, gelmeye çalışanlar gelmeyi kesecektir. Bunlar riskli. Kuzularınız, koyunlarınız bu esnada kuzuluysa şayet arkadaşlar, sütteki yani anne emziriyor ya, kuzu anneye bağımlı olanlardan bahsediyorum büyük bir çoğunluğu. Anneye bağımlı oldukları için sütteki bu otladıkları yeşil ottan dolayı dengeler değiştireceğini ishali tetikleyecektir arkadaşlar. Yani bunlara çok dikkat etmeniz lazım. İlla o koyunları da meraya salacaksanız da ayırmış olduğunuzda ne yem varsa bunu vermeye devam edin bir süre. Yani kuzu anneye bağımlılığı biraz daha azaltana kadar. Bu da ne zamana tekabül eder? 15-20 gün tekabül eder. Çünkü ufak ufak kendi yem yemeye, ot yemeye başlar. Bunlar çok ince nüanslardır arkadaşlar. Bu dengeleri bozmazsanız şayet koyunlarınız daha sağlıklı olacaktır. Dediğim gibi sütü dengesini bozacağınızdan kuzularınız ishale sebebiyet vereceği için mutlaka şey yapın. Vermiş olduğunuz ürünlere devam edin. Bunlar çok hassas noktalar arkadaşlar. Çünkü bu bahar aylarında bunlar ve özellikle de arkadaşlar kışın işte doğumlar oluyor, hastalar oluyor, damın içinde kalıyorlar, plazantalar, mikroplar falan. Damlarınızı çıkartın. Çıkardığınızda da dezenfeksiyon mutlaka kullanın. Hani böyle çok tamam onu belki ben de satıyorum vesaire ama şimdi biraz da bir şey mantığı var. Yetiştiriciyi de koruyup kollamak lazım. Mesela elinizin altında bulabileceğiniz en iyi dezenfeksiyonlardan bir tanesi de arkadaşlar Göz taşıdır. Hani 10 litre suya 1 kilogram göz taşını karıştırın. O kristalizedir böyle. Eritin, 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 eritin. Sırt pompasıyla her yere, koyunun ağılına, damına, koyunları dışarıya çıkartın arkadaşlar. 2,5-3 saat sonra koyunlarınızı dama soktuğunuzda çiftliğiniz iyi bir dezenfeksiyon geçirmiş olacaktır. Bunlar önemli kısa bilgiler. Öyle aklımıza geldikçe de küçük küçük videolarla paylaşacağız. Bu da benden size küçük bir tüyo olsun. Bereketli günler diliyorum. Kolay gelsin.